Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine arkadaşım Arda Kaan'ın videolarını izleyeceğim. Yani tepki çekeceğim. Bunu önceden çekmiştim. Yani bu kanalın videolarını önceden izlemiştim. Şimdi tekrar çekeceğim. İki kere. Evet, başlayalım. O da benim kanalıma çekmişti iki kere. Bakalım hangi videosunu izleyelim. Ice Scream bir videosunu izleyeceğim o zaman. Bakalım. Dur baştan açayım.
Kankiler, ay selam kankiler. Birlikte Ice Scream bir oynayacağız.
Like attım gördüğünüz gibi. Yazdığım yorumlar da var. Ona bakarız sonra.
Kankiler, ay selamlar. Bugün sizinle birlikte Ice
Sana, sana da selam kanki.
Scream bir oynayacağız. Bunu oynamamı Alperen ve kendim istediğim için oynayacağım.
Evet, sağ ol ismimi söylediğin için.
Ice Scream en sevdiğim Keplerian oyunu. Alperen Tan'ın ise Ev Ivona.
Evet, Evil Nun en sevdiğim Keplerian sonu. Bu Ice Scream'i de seviyorum ama bu dondurmacı adamı adamı sevmiyorum. Gıcık. Rahibe'yi falan da sevmiyorum ben. Ama Evil Nun oyunu seviyorum. Bir tek mister Meat'i pek sevmiyorum.
Neyse, biliyordum zaten çok Ivona'nı sevdiğini. Ghost Mode oynayacağım.
Bir kere ben de Ice Scream üçü Ghost modunda oynayacağım.
İşi bu.
Yoksa hep yakalanıyorum. Zaten Ghost modunda hiç oynamadım videosunda. Tabii videoda.
Hayır. Burada da yok. Ya kapamak istiyorum bunları. Burada değil. Üç çekmece kalıyor. Dondu lan. Wi-Fi'yi kapattım, internet gelmesin. Ulan ne şanslı. Burada yani.
Reklamlara hep sinir oluyorum dediğim gibi. İnşallah videoda da çıkmaz reklam.
Geç. Bildiğim şeyi niye izleyeyim? Bu arada ben oyundan kaçtım. Şu Blender'dan anlayabilirsiniz. Ben üç oyundan da kaçtım zaten.
Ben hiçbirinden kaçamadım. Zaten kaçamam da. Böyle oyunlarda yapamıyorum. Granny'i bile zar zor geçiyorum. Mesela bir videoda geç bitirmeye çalışsam video uzun olur, yüklenmez YouTube'a. Ben hiç kaçamadım.
O yüzden kaçmaya çalışmayacağım.
O yüzden ben de
Sadece dondurmacıyla eğleneceğim.
ben de bir, vid bir videolarda böyle şey çektiğimde kaçmaya çalışmıyorum. Ve kaçamam yoksa.
Sadece dondurmacıyla eğleneceğim.
Evleneceğim diyordu yanlışlıkla. Neyse tamam. Eğleneceğim diyordu.
Ne evlenmesi ya? Gay miyim ben? Tövbe tövbe.
Eğleneceğim diyecekti galiba.
Hmm, kafeteryayı seçeceğim. Boyayla ona vuracağım. Boya. Adam boyadan
Boya, boyadan nasıl ölebiliyor anlamıyorum ya. O da şaşırdı bayağı. Arda da.
ölüyor ya. Müzik güzel.
Tam boya fırlatınca acıtabilir ama hani bayılamaz bile gerçekte olsa.
Sonraki video Ice Scream iki olacak. Ondan sonra Ice Scream üç olacak. Sonrasını pek bilmiyorum.
Sonrası green olacak. Çünkü önermiştim sana. Sen de o okey dedin. Tamam yani.
Şurada bir tane var.
O oyunun videosu çektiğimde şu çöplere bakmak aklıma gelmedi. Zaten kaçmaya çalışmıyorum. Baksam da bir şey olmaz.
Yok. Burada var mı?
Neyse video izleyelim hadi susayım de.
Sonunda buldum.
Dur dur burası komik oldu.
Sen bir kapatırsın artık burayı abiciğim.
Bakın izleyin.
Kapat.
Bakın izleyin. Burada gülmüştüm bayağı, bakın izleyin.
Kapat dedim. Aferin.
Kapının altında ezilecek gibi oluyor. Rod. Birazdan bakın. Bakın şimdi şimdi olacak.
Hmm.
Giremiyor içeriye.
<laughs> Giremiyor.
Nasıl eziliyor?
<laughs> O dondurmacıyı baga soktun. <laughs> Ay ne güzel. Oh canıma da değsin.
Nasıl eziliyor?
<laughs> Ne güzel eziyor. <laughs>
Burada gülmüştüm işte bayağı. Oldu. Roda.
Tamam yeter.
Hak etti.
Kap kal orada.
Evet kal orada.
Ben alacağımı aldım. Rıza baba.
<laughs> Rıza baba. Adı geldi aklıma, o da öyle demiyor.
Playground'a gidelim. Boyadan öldüreceğim adamı.
Playground'a geldi.
Ay altınımı unuttum. Altın. Gel buraya altınım benim. Hep bronz var, gümüş var. Azıcık da altın koyun ya. Bu arada bronz, altın ve bakırdan yapılıyor. Hey neredesin dondurmacı?
Bakın.
Batuhan'dan vurma.
Vuracak. Ben izlemiştim zaten bunu. Hep her like taktım, yorum da yaptım.
Azıcık da kafandan vurayım.
Bak ölecek şimdi, çok saçma boyadan.
Ulan adam boyadan öldü. Adam boyadan öldü Rıza baba. Ne haber lan?
Kafası ısırılmış.
Magnum kafası senin.
Magnum kafa seni.
Magnum kafa. Ne haber lan? Magnum kafası senin. Magnum.
Bunda mı gaf var? Neyse devam ediyoruz arkadaşlar.
Videoyu durdurduk. Kapı çaldı sanki. Zil sesi duyuldu videoda. Neyse.
Adam uçtu. Bak şuna ya. Sakın ayağa kalkayım deme.
Tipe bak Rodu.
Sakın ayağa kalkma.
Ağzı açık. Granny'nin de ağzı açık.
Vururum.
Rahibe'nin de açık.
Ayağa kalkmayacağız. Sakın ayağa kalkma. Aferin. Usludur köpek. Uslu duracağım. Dondurmacı.
Ya video ne ara yedi dakika olmuş ya.
Uyu.
Maalesef ilerleteceğim.
Daha yeni uyumuşlar halbuki.
Maalesef videoyu ilerleteceğim. Yoksa on dakika fazla geçmemesi lazım.
Oha, uçtu ileriye.
on bir on iki olabilir dakika.
Göbeğinden vuracağım.
Videoyu on beş dakikadan uzun yapabilseydim bazı videolarını izlerdim.
Havaya.
Mesela bir videoda beş altı videosunu izlerdim. yirmi dakika falan olurdu video yani. Gözleri açık, ağzı açık. Kafası kim ısırdı acaba? Çok merak ediyorum. Kafası ısırılmış.
Eh.
Kaldı orada, yürüyemeyecek.
<laughs> Kal orada dondurmacı. Kal orada.
Arkadaşlar bu kanala abone olabilirsiniz. Bana da abone olun. Tam da bana abone oluyorlar. Sonra geri çıkıyorlar.
Ulan oyunu baga soktum.
otuz ikiye kadar çıkmıştım. Şu an yirmi sekizdi galiba.
Kal orada. Hiçbir şey yapamazsın.
Biraz ilerletelim. Çünkü video bitireceğim, bitireceğim.
Sana fırlatayım bari. Charlie seni. Bunun adı Charlie.
Parking. Dur pardon, yanlış video.
Kırılmayacağını düşünür.